Beni dinlemek zorundasınız. Bilim kurulundaki adamlar korkularından konuşmayabilir. Korkuyor adam. Birisi rektör adayı, öbürü dekan adayı, öbürü başhekim adayı. Korkuyor. Lan biriniz çıkın deyin ki ben hekimim ya. Ben Hipokrat yemini ettim kardeşim, bu çocuklar sınava giremez deyin. Bir tane helal süt emmiş bir adam aradık. Yok. Uyarıyorum. Ha ben sıradan bir adam olsam uyarımı dikkate alma. Ben Dünya Sağlık Teşkilatı'nın Avrupa programının direktörlüğünü yapmış. London School of Hygiene and Tropical Medicine'de bu işin uzmanlığını, epidemiyoloji uzmanlığını yapmış. Dünyanın 52 ülkesinde görev yapmış. Bunun gibi bir sürü salgında politika geliştirmiş bir adamım kardeşim. Benim dediğimi dinlemek, duymak zorundasın. Ben bu memleketin bir evladıyım. Sağlık Bakanlığı'nın eski müsteşar yardımcısıyım. Şu andaki hükümetin de kurduğu aile sağlığı, genel sağlık sigortası kanunlarının yazarıyım. İnsan hayatından bahsediyorsun ya. Ekonomi, ekonomi. Başlarım ekonomisine. Ekonomiyi yönetmesini bilmiyorsa onu da bana sorsunlar. Bu krizden nasıl çıkacaklarını da anlatayım onlara. Tahtakale'de muhasebecilik yapmadım ben. London School of Economics'e John F. Kennedy'nin okuduğu okulda okudum.
Aman hocam onu da vurdular. Bu arada <laughs> Silivri'de soğuktur, haberiniz olsun. <laughs> Yani burada terliyoruz ama.
Covid birdenbire geldi, beklenmedik filan. Dünyanın en büyük palavrası. Covid'in geleceği 15 yıldır belliydi. Dünya Sağlık Teşkilatı bütün ülkelere rapor gönderdi. Dedi ki böyle bir salgın geliyor. Ulusal pandemi planlarınızı hazırlayın dedi. 15 sene önce. Kimse bir şey yapmadı. Bilmediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Yalan. Bildiğim bir durum. Geleceğini bal gibi biliyordun. Covid davulla zurnayla geldi. Gelmeden evvel elçiler gönderdi. SARS'ı gönderdi, MERS'i gönderdi. Çok açık ve net bir şekilde bunun geleceği belliydi. Bütün dünya, Türkiye dahil ev ödevini yapmadı. Resmi veriler yumuşak atlattığımızı söylüyor. Gerçek verilerde biz Avrupa şampiyonuyuz. Sağlık Bakanı, müsteşarı, bakan yardımcısı, genel müdürü, bilim kurulu üyesi. Sadece resmi bir sıfatı olsun. Şube müdürü olabilir, çaycı olabilir. Yeter ki bakanlıkta resmi çalışsın. Çıksın desin ki ya ufak bir tweet atsın. Serdar Savaş yalan söylüyor, yanlış bilgi veriyor. Bilim kurulu üyesi diyor ki efendim diyor bu diyor vakaların artmasında diyor geleneklerimiz, göreneklerimiz de rol oynadı. Nişan törenleri yapılıyor diyor. Kız almaya gidiyorlar diyor. Ya anacığım nişan törenine kaç kişi gider ya? 10 kişi, 100, 500, 1000. 1000 kişi gitse bile bir nişan törenine sen 8,5 milyon çocuğu götürüyorsun, bir şey olmaz diyorsun ya. Atma değerli bilim kurulu üyesi, sallama. Ha sen 50 kişinin geleceği, hepsi 40 yaşında adamın gireceği imtihanı Ekim'e erteliyorsun. Benim 3,5 milyon 14 ile 18 yaş arasındaki kuzularıma diyorsun ki bunlara bir şey olmaz. Ve bunların arasında kardiyomiyopati yani kalp kası bozukluğu, şeker hastası, kanser tedavisi gören, solunum yetmezliği olan, astımı olan çocuklar var. Nasıl yaparsın bunu? Bunların da ikişer tane ailesinden 7 milyonu 10,5 milyon, 1 milyon tane görevli 11 milyon. Hadi ben yuvarlak 10 milyon diyeyim. Otobüs şoförünü saymıyorum, kantinciyi saymıyorum, güvenlik görevlisini, polisi saymıyorum. 10 milyon adamı diyorsun ben bir hafta, biri bir pazar, öbürü öbür pazar hareketlendireceğim ama burada bulaşma, ölüm olmayacak. O zaman Neden bana piknik yapan adamları gösterip önlem almıyorlar diyorsun? Açık havadaki adama ne olacak? Ne önlem alsın adam piknikte zaten mesafeli duruyor. Açık havada adam mangalını yapıyor. Ona bir şey olmaz. Sen bir sınıfa soktuğun 20 tane çocuğu saatlerce kapalı yerde tutuyorsun. MSÜ sınavlarında Adana'da hoca demiş ki kapatın kapıları, çok sıcak burası, açın soğuk havayı. İçeride soğuk hava, aynı hava dönüp duruyor, dönüp duruyor. Şimdi o sınıftan ben size söyleyeyim. Garanti 20 kişi varsa 20 tane Covid'li çıkacak. Bu duyguyu yaşatmak kimin hakkı ya? Cumhurbaşkanının hakkı mı? Bakanın hakkı mı? YÖK başkanının hakkı mı? Kimse bu hak kimdeyse çıksın bana desin ki parmak kaldırıyorum, benim hakkım. Delikanlıca söyleyin ama. Kim yaptı, kim etti, vallahi ben söylemedim, beni kandırdılar, benim haberim yok filan demeyin. Bu birinizden biri kardeşim. Kimse bu delikanlı çıksın söylesin. Bu kararı ben veriyorum desin. Ya kardeşim, eğer bunlar bulaştırmayacaksa, hastalanmayacaksa niye 3 ay hapsettiniz? Bunu bahane ederek imtihanlar ertelensin diyenler var. Çalışmamış, son dakikada bir çalışırım diyenler var. Tamam. Yeşil Kart kanununu bu ülkede ben çıkarttım. Çünkü fakirin fukaranın bedava bakıldığı bir kanun var ya. Evet. O zaman bana dediler ki senin bu kanunun yanlış. Zenginler gidiyor yeşil kart alıyor. 1000 kişiye yeşil kart veriyoruz ki biz 13 milyon kişiye verdik. 13 milyon kişiye yeşil kart veriyoruz. Ulan bunun 1 milyonu da sahtekar. Şimdi ben 1 milyon sahtekarlık yapacak diye 12 milyon fakir insana hizmet vermeyeyim mi kardeşim? Dedim ki o 1 milyonu yakalamaya çalışalım. Birisi sahtekarlık yapacak diye ben namuslu fakir vatandaşıma hizmet vermeyecek miyim? Burada da dersini çalışmamış, kıytırıyor, ettiriyor. Yok mu? Var. Onlar var diye ben şu anda demin saydığım 5 hastalık grubundan gençleri, ya bazıları çalışmadığı için bunu ertelettiriyor, siz de bir zahmet gidip ölüverin artık mı diyeyim? Hocam diyor, dedem öldü Covid'den. Arkasından annem Covid oldu. Annem ölüyor diye panikledim günlerce. Annemi hastaneye kaldırdık. Döndü geldi. Ben ders çalışamadım hocam diyor. Bunun gibi binlerce çocuk var. Şimdi ben sana diyorum ki çok sıkıştım, bana diyorum bir borç ver. Al Serdar abim diyorsun. Ne zaman? Temmuz sonu öderim. Tamam abi diyorsun. Al canın sağ olsun. Ben gidiyorum. Sen geliyorsun Haziran'ın ortasında ver paramı. Oğuzhan sen bana Temmuz sonunda ödeyeceğim diye verdin. Ben şimdi sana nasıl ödeyeyim paramı?
Olsun, ödeyin hocam artık. <laughs>
<laughs> Önce ertelendi. Ya ertelemeden önce bir sor bari. Bakanlıklara sor. Ne diyorsunuz filan diye bir sor. Oradan Turizm Bakanı dedi ki ya aman dedi, bu olursaydı iş turizm ölür dedi. Adamın kendi otelleri filan da var. Biz dedi ne yapacağız Sayın Cumhurbaşkanım dedi. Alın lan geri dedi. Geri aldılar.
İsteyerek yapılsa bu kadar net hata yapılmaz diyorsunuz. Açık açık.
Aynen öyle.
Evvelinde sizin tecrübenize başvuran hükümet şu anda neden sizi duymuyor?
Vallahi ve billahi hiç bilmiyorum.
Yani onların arasında sizi dışlayan söylemler oldu mu? Ya da ne bileyim, biliyorsunuz hani artık 3 sene önce mesela AK Parti'de görev yapan birisi bugün düşman olarak da addediliyor. Niye dinlemiyorlar sizi?
Oh, hayır bilmiyorum. Benim partiyle purtiyle hiç alakam yok.
Hı hı.
Ben ne AKP'liyim ne CHP'liyim. Ben halkından yana bir adam. Bilim kurulundan gerçekten çok cahilce açıklamalar geldi. Ben baştan çok saygılı, değerli hocalarım filan diyordum. Ama kardeşim değerli hoca çıkıyor. Haziran ayında biz bunu yüzlülere indiririz, sonra onlulara iner. Ya adam epidemiolojisi neyesini bilmiyor. Sen bulaşıcı hastalıklar uzmanı olabilirsin ama kardeşim epidemioloji konusunda NATO kafa, NATO mermer. Sen ne bilmediğin konuda ne konuşuyorsun ya? Ve onu duyan Cumhurbaşkanı çıkıyor, bitirdik bilmem ne yaptık diyor. Bu kadar yanlış bilgiye dayanarak konuşulmaz. Çıktılar bana